Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri, bugün sizlerle beraber yine A101'e gittim ve yine güzel bir ürün olduğunu düşündüğüm bir ürünle karşınızdayım bugün. Sizlerle beraber Arzum'un saç maşası R5066'yı karşınızda inceleyeceğim. Dilerseniz hızlıca kutusundan çıkaralım ve ilk izlenimlerimi de karşınızda yapmış olayım.
A few moments.
Kutunun içerisinden çıkanları göstermek istiyorum arkadaşlar öncelikle. Burada bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi yer alıyor. Bunları bir kenara bırakıyorum. Daha sonra bir önceki düzleştiricide de görmüş olduğumuz gibi bir garanti kayıt kartı var burada. Şöyle aslında bu 3 yıl garantili bir ürün ama siz bir yıl daha uzatabiliyorsunuz bu garanti süresini. Burada paylaşmış. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Ve ürünümüzün kendisi. Şöyle hemen jelatininden çıkartıp ilk hissiyatımı <laughs> karşınızda paylaşmak istiyorum. Evet, zaten kutunun üzerinde de ince uçlu olduğu yazıyordu. 19 mm gibi bir çapı var. Ürünü elime aldığım gibi gayet güzel bir hissiyat beni karşıladı açıkçası. Beklentimin üstündeydi. Daha böyle şey bekliyordum. Biraz daha malzeme kalitesi böyle dökülen <laughs> bir ürün bekliyordum ama hayır, gayet hoşuma gitti benim. Yani iş görür diye düşünüyorum. Zaten dediğimiz gibi 3 yılda garantili bir ürün. Şimdi en önemli şey tabii ki de performansı, yani nasıl bir şekil verecek saçlarımıza, tabii ki en merak ettiğimiz şey bu. Hazır böyle hafif makyajımı yapmışken <laughs> saçımı da yaparsam şahane olur diye düşündüm. Bunu da kayıt altına almak istedim. Bu arada ben bu ürünü A101'den aldım. Yani başlıkta da görmüş olduğunuz gibi. A101'den satın aldım ve inanılmaz bir fiyata satın aldım arkadaşlar. 89.95 TL'ye satın aldım. Yani inanılmaz gerçekten çok uygun geldi bana. Niye diyecek olursanız aynı ürün farklı internet sitelerinde gördüğüm kadarıyla 140 TL gibi bir fiyata satılıyor. O yüzden bu fiyatı bulduğum için kendimi mutlu ve şanslı hissediyorum. Daha fazla sözü uzatmayayım. Hemen denemeye başlayalım. Evet, ürünü fişe taktım ve burada hemen bir gösterge var görmüş olduğunuz gibi. Bunu yukarı kaydıracağım. Burada 0, 1, 2. Aslında şöyle iki kademeli diyebiliriz. 160 ve 200 derece oluyor. Şöyle 160, şöyle 200 seviyesine gelecek. Sıfırda da kapanacak. Şurada bir gösterge ışığı var arkadaşlar ama şu an yanmıyor. Şu fişe de taktığıma eminim. Tamam, biraz bekleyelim. Ne zaman yanacak acaba? Isındıktan sonra mı yanıyor?
A few moments later.
Hiçbir şekilde ışık yanmıyor. İnanamıyorum. Şurada bir temassızlık söz konusu oldu. Şurasını böyle hafif ittirdim. <laughs> Ve kırmızı ışığı görüyorsunuz şu anda. Yani başlangıçta böyle bir şey yaşamamız çok iyi olmadı ama neyse. Resmen siz de alırsanız, yani söylemek istiyorum, şu kısmı böyle hafif ittirin. Böyle bakın, duyuyor musunuz sesini?
Böyle yerinden hafif çıkmış gibi. İlk defa da açtım aslında. Bu biraz kötü oldu dediğim gibi ama neyse, devam edelim bakalım. Şu an kırmızı ışığı görüyorsunuz. Herhangi bir sesli bildirim ya da şey yok. Herhangi bir şey yok. Bunu Türk usulü elimizi böyle yerleştirerek <laughs> şaka tabii, sakın yapmayın öyle bir şey. Herhalde öyle anlayacağız. Şu an ısınmasını bekliyorum. Bu arada şuradaki metal parça masanın üzerinde ya da bir tezgahın üzerinde bekletmeniz için olan bir parça biliyorsunuz ki. Onun da maşayı açma için açma kapama yeri var. Başka ürünün üzerinde herhangi bir şey yok. Bazen temassızlık yapıyor arkadaşlar. Bakın kapandı ışık. Şunu böyle yani ittirmem mi gerekiyor aşağıdan gerçekten? Yani bu kadar zor mu olacak? Oo, bayağı bayağı ısındı. <laughs> Bayağı ısındı. Bu arada ürünün malzeme kalitesinden başta bahsetmiştim. Biraz daha bahsetmek istiyorum. Seramik bir kaplama söz konusu. Malzeme kalitesi hiç fena değil. Şöyle yani çok yüksek böyle malzeme kalitesi de beklemeyin tabii ki. Yani fiyat performans odaklı konuşacak olursak hiç fena değil. Bu arada gayet de iyi ısındı. Yani güzel bir şekil vereceğini düşünüyorum. Sadece şu ilk başta yaşadığım sorun ve bazen o ışık gidiyor. Hani temassızlık yapıyor. O biraz canımı sıktı. <laughs> Umarım siz bu ürünü satın alırsınız. Böyle bir şey yaşamazsınız. Haydi bakalım bismillah diyerekten başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomda zaten senin saçın düz işte biz ne anladık falan filan demişsiniz. Çok haklısınız. <laughs> O yüzden burada daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum ben. Çünkü saçım düz ve dalgalı yapacağız. Maşa yapacağız yani. O yüzden daha net anlaşılır diye düşünüyorum diğer videoya göre. Şimdi saçımın bir kısmını ayırdım. Burası duracak. Burayı yapacağız. Başlıyorum o zaman. Bu arada maşayı nasıl seviyorsunuz siz? Yani ben açıkçası şey seviyorum böyle maşayı. Böyle kalın dalgalar yapmayı seviyorum. Evet şu an ince uçlu var ama kalın bir tutam alarak da bunu yapabilirim. Böyle çok ince ince şey saçı sevmiyorum ben ya. Görümce saçı. <laughs> Gelinin kız kardeşi. Özür. Ay yapamadım. Uzun zamandır maşa yapmadığım için benim beceriksizliğimden ötürü olabilir. Şu an evet. Biraz beklettik. Wow. <laughs> Çok iyi değil mi? Çok az beklettim. Gerçekten çok az beklettim. İnanamıyorum. Evet bak bu çok hoşuma gitti işte. Bu gerçekten hoşuma gitti. Ay yapamıyorum ben ya. Şimdi saçım kayıyor.
Bu arada gelinin kız kardeşi <laughs> olacağım birazdan. Az önce dalga geçtim. Ya kalın bir tutam almama rağmen arkadaşlar. Wow, çok iyi. Bu tarafı da ince yaparım. Yani sizin öyle daha iyi anlayabilmeniz için. O tarafı da ince maşa yapacağım. Burayı kalın maşa yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir kalın maşa yaptım. Tabii ben bunu böyle bırakmıyorum. Şöyle ellerimle bir güzel dağıtıyorum. Daha sonra böyle spreyliyorum. İyice şey oluyor. Çok doğal böyle bir görüntü oluyor. Öyle seviyorum. Birazdan spreyimi de sıkarım ama çok iyi değil mi? Ben gerçekten beğendim. Şimdi burayı biraz daha ince yapacağız. <laughs> Şekli biraz garip oldu. <laughs> Ya benim beceriksizliğim bu. Bunu görmemezlikten gelin. <laughs> Şunu hemen bir arkaya saklayacağım. Bunu daha iyi yapacağımı düşünüyorum. İşte sen uzun zamandır maşa yapmazsan böyle olur Sedacığım. Ama böyle asla gezemem. Yani böyle maşayı çok sevmiyorum. Ama tabii ki içinizde sevenler olabilir. O yüzden bunu da yapmak zorundaydım. Size göstermek istedim. Hatta bir tutam daha yapalım. Bir tık daha diğerinden kalın ama gene bir ince bir tutam daha. Şöyle yaklaşacağım. Neredeyse 5 saniye arkadaşlar. Daha fazla tutmuyorum. Bakın 5 saniyede sonuç. <laughs> Ama kalın dalgalı olanlar daha güzel bence. Şu an gerçekten videonun başında dalga geçtiğim gelinin kız kardeşi oldum. <laughs> Hiç bu kadar süslü olmamıştım ekran karşısında herhalde. Bayağı şu an <laughs> sahneye çıkacağım. Evet arkadaşlar, son dokunuşları da yapalım. Dediğim gibi şöyle ellerimle ayırıp spreyliyorum. Hem böyle daha hacimli duruyor. Hem de sanki doğal halim böyleymiş gibi. <laughs> Kendi saçlarım böyleymiş gibi. Şimdi şöyle arkaya atacağım. Tabii ki böyle ben dediğim gibi çok yapılı saçlardan hoşlanmıyorum. O yüzden şu an fazlaca yapılı geliyor ve <laughs> çekiniyorum. O yüzden toplamak istiyorum saçımı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber A101'den satın aldığım ve fiyatıyla çok dikkat çeken Arzum'un saç maşasını karşınızda inceledim. Olumlu ve olumsuz yanlarıyla bütün özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Böyle videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yorumlarınızı okumak ve cevap vermek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Tüm bilgi ve alakanız için de buradan bir teşekkür etmek istiyorum sizlere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.